Türkiye'nin e, sürekli geri dönüp dönüp tartışıyor, e, tartıştığı konular var. Burada e, benim sizinle de bu kitapta da zaman zaman o soykırım iddialarının gündeme gelmesi, Türkiye'deki soy... Sizin bir yazınız var. E, bu Ermeni soykırımı iddiasına Özdil'den İstiklal Marşı savunma diye de basında da var. Korkma Sönmez e, diye başlayan ve Edgar Manas'ı anımsatıyorsunuz. Bir Ermeni ve İstiklal Marşı'nın işte e, örneği e, var diyorsunuz. Ve netice itibariyle bir Ermeni'yi örnek göstererek bir soykırımcı falan değilsiniz. Sizce bir siyasal mesele, örneğin bin dokuz yüz on beşte yaşadı.
Şimdi bak.
Bunu nasıl bakıyorsunuz? Onu ben
Şimdi tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Yazıları düzgün okumazsan abuk subuk sorular sorabilirsin.
Niye bunu düzgün okudum?
Orada orada Edgar Manas'ı örnek göstererek biz soykırımcı değiliz demedim.
Hı hı. Hayır. Bunun, bu da var diyorsunuz.
Biz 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 Ermeni öldürmedik de demedim.
Hı hı. Biz öldürdük mü?
Ben diyorum ki e, tabii canım yani bunu yani biz derken yani bu bu ülkede bu insanlar öldü.
Biz mi öldürdük? Mesela ben bunu kabul etmiyorum. Hı hı.
Yani sayısını bilmediğimiz bakın bir kişi bile olsa önemlidir. Elbette böyle şeyler yaşandı. Benim söylemek istediğim şu. Ermeni açılımı yapacaksan,
Hı hı.
Ermeni açılımı yapacaksan futbol maçına, kıla, yüne ve bu tür tiyatrolara gerek yok. Bizim kendi vatandaşlarımız var örnek gösterebileceğimiz. Ve aynı şekilde o yazıda benim anlatmaya çalıştığım şu.
Neyi örnek gösteriyor?
Benim anlatmaya çalıştığım şuydu. Ermenistan'da şimdi Türkiye Ermeni meselesini çok iyi bilmiyor.
Hı.
Çünkü yakın tarihimizi biz öğretmiyoruz. Bir takım yerleri örtüyoruz, bir takım yerleri kendimize göre anlatıyoruz falan. Ermeniler de bilmiyor demek istiyorum ben o yazıda. Çünkü Ermenistan'a gidiyorsun sen, mesela maç yapacaksın. E, dolayısıyla Türkiye'nin de İstiklal Marşı okunuyor. Ermeniler ıslıklıyor. Hı. Ya da mesela Washington'da e, ya da New York'ta Türklerle Ermeniler karşılıklı eylem yapıyorlar. İstiklal Marşı okunduğunda Ermeniler ıslıklıyor. Ben de diyorum ki ıslıklayan Ermeninin tarihe dair bilgisi sıfır. Çünkü ıslıkladığı, küfür ettiği, hakaret ettiği marşın altında bir Ermeninin imzası var.
Fakat şöyle bir
Yani söylediğim bu.